Beni büroda arama, arama anne. Müşterilerden faturaları toplamaya çıktım. KDV'nin son günü anne, yemeğe bekleme sizin. KDV'nin son günü anne, yemeğe bekleme sizin. Kaç zamandır gözüm KDV'de. Mesleği bırakmak istedim anne, yapmak isterken delice. Ah tahsil edebilseydim keşke birikmiş bütün alacaklarımı. İşte o zaman gör asıl sen mizanları, bilançoları. Yeminli mali müşavirleri düşün anne. Avukatları, savcıları, hakimleri düşün. Düşün ki bu mesleğin hakkını veresin. Düşün ki o an güneşli, güzel günlerde mali tatiller yapasın. Mali müşavir olmak ne garip şey anne. Yani benim güzel annem, avukat olup adliyedeki odamda kahve içmek varken, vergi dairesinde memurların önünde ayakta bekledim. Ne garip duyguymuş mali müşavir olmak. Doldurduğum geçici vergiler geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet kanunen kabul edilmeyen giderlerin. Geride boynu bükük muhasebe ücretleri kaldı ödenmeyen. Bağışla beni güzel annem. Denetçi olamadım diye kızma bana. 15 yıl deneyim isteyenlerin hesabını da ben mi sorayım anne? Bağkur borcu asıldı boynuma. Oysa yeminli mali müşavir tadında yaşamak isterdim. Yine de yemin etmemek kim bilir ne garip şey anne. Bütün angaryaları yıktılar üstüme. Maliyesi, SSK'sı, belediyesi, TÜİK'i. Her şeyi anladım da bu TÜİK nereden çıktı anne? Bekle beni anne. Bekle beni. Bir akşam yemeği çıka gelirim. Yemeğe yetiştim diye çaldığımda kapını, adı başka, sesi başka nice mali müşavir, angaryalardan kurtulmuş saygın bir mesleği getirirler. Allah Allah Allah! Adliyedeki odamda kahve içmek varken, vergi dairesinde Bekle beni anne. Bekle beni. Bir akşam yemeği çıka gelirim. Çıka çıka çıka. İşte o zaman gör asıl sen mizanları, bilançoları. Abla ne oldu? <laughs> Kızdın ya. Kime kızdın? <laughs> Edebilseydim keşke birikmiş bütün alacaklarımı. Zil çaldı anne. Kapıya bakan var mı? Mila, Mila. Koş kapıya bak çocuğum. Aç kapıyı. Ah tahsil edebilseydim keşke. Bürükmüş bütün <laughs> alacaklarımı. Bürüksün anne alacaklarımı. Bırak bürüksün.